Bugün yeni sandık modlarıyla geldim. Sandıklar dememin sebebi bu videoda sadece bir tane sandık görmeyecek olman ve bunların bu modda kilitlenebilir olduğunu da bilmeni isterim. Ama bana destek olman gerekiyor. iki yüzden fazla beğeni rekorunu bu sefer kırabilmek için beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsan modları kaçırmazsın. Çünkü kanalda üç yüzden fazla mod da var. Sandık modlarından da bir sürü var, merak etme. Zaten bu videoda da bir sürü göstereceğim. Bence beğeneceksin. O yüzden sonuna kadar izlemeyi ve videoyu da beğendiysen başlayabiliriz. Hemen arkamızdaki bu sandıklarla mesela. Bu arada inanır mısınız bilmiyorum ama hava gerçekten çok sıcak. İnşallah bunu pişmeden çekebilirim. Yumurta gibi oldum diyebilirim. Sizin olduğunuz yerde hava kaç derece, bunları da tabii ki yorumlarda yazabilirsiniz. Merak ettim, siz de pişiyor musunuz? Neyse, sandıklara geçelim. Burada gördüğünüz ve shorts'tan attığım sandık modu vardı ve siz bunun devamını istemiştiniz. O yüzden ben bu videoya dahil ettim bu modu da. Bunların kilitlenebilir olması da ayrı bir güzel zaten. Şu anda gördüğünüz bu sandıkları kilitsiz bir sandıkta kilit butonuyla benim tıklamam. Yani kim tıklarsa o kilitleyebilir bu sandıkları. Bunun için de evcilleştirme mekaniğini kullanmış eklenti. Sandıklarda hepsi menüsünde zaten bulunabilir. En aşağı kısımda görebilirsiniz hepsini. Ve şimdi bunları tabii kilidini kaldırmak için de bir eşya daha kullanıyoruz. Ben mesela bu sandığı kilitledim. Zaten bunu sadece ben açabilirim. Bunu biliyorsunuz. Yani başka kimse açmaya çalıştığında bunu zorlanacak. Zaten az sonra bahsedeceğim izlemeye devam edenler için. İlk başta açma mekaniğinden bahsedelim. Her birinin farklı seviyeleri var. Mesela ben şu anda bu sandığı açtım. Yani elmas sandığı açtım. Eğer zümrüt sandığı açsaydım daha fazla alan sunabilirdi mesela bana. Bu arada alan demişken daha çok çektiğim böyle kasa modu gibi, sandık modu gibi videolar vardı. Şu anda sağ tarafa da ekliyorum. Eğer merak edersen bu videoyu izledikten sonra tabii ki bakabilirsin. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi tabii ki de unutma. Çünkü göreceğimiz daha birçok farklı sandık modu var bu videoda. Şimdi gel gidelim, bunu nasıl kilidini kırabilirler? Yani böyle bir ihtimal var mı aslında? Şimdi buna değineceğiz. İşte aslında bir ihtimal var. Ama bunu açmak için kullanması gereken araç bu araç ve yarım saate kadar sürebilir. Açması gerçekten o kadar zor ki mod bunu yazmış, yani yarım saat kadar sürebilir demiş yani oyuncu için. Yani bunu kötü niyetli kişiler açmaya çalışsa bile yarım saatini veya bir on beş dakikasını en az harcayacağı için başarısız olacak büyük ihtimalle. İşte sandığın üzerine geldiğimizde bir simülasyon yaptığımızda böyle basacak ve bekleyecek. Hani açılmasını beklemek zorunda, başka bir çaresi yok. Ha, bunun yanı sıra sanırım açıldığında belli bir süre açabiliyor, sonrasında kırılıyor. Ben şu anda bu sandığa sahip olduğum için bunu gösteremiyorum. Bu basit sandıklardan daha iyi görünebilir tabii ki ve sandık menüsüne tıkladığınızda da hepsi menüsü yerine burada da sandıklar görünecektir. Hayatta kalma modundaysanız eşya yapma masasında burada kilidin yapımını ve diğer eşyaların yapımını görebilmeniz mümkün mesela. Hazırsan ikinci moda geçiyoruz ama ikinci moda geçmeden önce bence inek bile bu modu beğendi. O yüzden sen de beğenmeyi unutma. O zaman geçiyoruz abone olduysan da. Bu zırhları nereden mi buldum biliyor musun? Tabii ki de yerden. Şimdi sana anlatacağım. Yani bir bakıma mecazi anlamda yerde buldum diyelim. Ama aslında gerçekten yerde bulma ihtimaliniz var. Çünkü bu mod yerdeki eşyalardan size eşyalar kazandırmaya çalışan bir mod. Ve ne demeye çalışıyorum? İşte envanterinizde bulacağınız ve diğer her tarafta çıkan, neredeyse tabii ki nadir olacaktır bunlar. Burada bazı kapsüller var ve bunları kırdığınızda size değersiz, değerli, zümrüt veya elmas gibi eşyalar kazandıracak. Yerde bir sandık bile bulabilirsiniz. Mesela böyle bir şey karşınıza çıkabilir ve bunları tabii ki herhangi bir kılıç darbesiyle mesela bana tav- tavuk verdi diyecektim, toprak verdi. Ya da bunun dışında etrafta çıkabilecek zaten burada gördüğünüz ondan fazla farklı eşya, Nether'la ilgili eşya kazandıranlar da var. Tabii ki zaten bunları bulduğunuzda görüntülerinden de kendilerini belli edecekleri gibi. Mesela burada olduğu gibi ya da farklı bir tasarımda mesela barrel eklenmiş. Bu da sanırım böyle bir fıçı. Bunu da etrafta bulabilirim ve kırdığımda tabii ki bana o T N T verdi, güzel. Neyse, T N T'yi kötü amaçlarla kullanmayın bence, eğlence amaçlı. Ama gördüğünüz tasarımları gerçekten çok güzel ve bu da oyuna farklı bir hava katabilir. Arkadaşlarınıza bir arayışa çıkabilirsiniz. Bu da güzel bir şey bence. Suyun altında arayış yaptığımız gibi İnşallah bir Creeper'la karşılaşmazsak da bu eşyaları kaptırmayız tabii ki. Benim en sevmediğim Creeper'lardır bu arada. Size bir oylama yapmıştım ve siz de Creeper'ı seçtiniz. Yine en sevmediğiniz canlı varsa şu anda videonun altında da beraber konuşabiliriz. O yüzden yorum yazmaktan kesinlikle çekinme. Ya bu arada şuna takıldım. Doğum yeri koklayıcı var. Yani bu görünmez oluyor bazen, bazen görünüyor. Ne işe yaradığını biliyor musunuz? Yani bir yirmide zaten eklenmiş. Merak ettim, yorumlarda bekliyorum, eğer bilenler bana söyleyebilirse sevinirim. Tahminimce bu karşımıza çıktığında bize herhangi bir kılıç verecek. Mesela şu anda altın görünüyor ve altın kılıç verdi. İşte bence bunlar da çok değerli. Burada da şans yüzümüze gülmedi gibi. Aa bakın tam öyle dedim ve elmas kılıç çıktı. Şimdi de son örneklerden birkaç tanesine daha bakalım. Tabii ki de videoyu beğendiysen diğer modu da göreceksin. O yüzden bence şu anda iki yüzden fazla beğeni rekoruna yardımcı olmak için videoyu beğenmen ve abone olman da yeterli olacaktır. Burada da son örneklerden birkaç tanesi. Mesela bir sandık. Bunu kırdığımızda böyle eşyaları verebilir bize yine. Bunun gibi eşyalar var. Ve şimdi o zaman hazırsan diğer moda geçiyoruz. Depolama alanın yetmiyor mu? O zaman tam sana göre bir modum var. sıfır iki yüz on iki falan filan diyormuşum. Neyse. Bu mod gerçekten çok güzel. Çünkü artık elimdeki bu depolama birimi sayesinde tüm eşyaları sıkıştırabileceksin. Umarım abone olmuşsundur. Devam ediyoruz. Unutmadan bu videoda gösterdiğim üç modu da puanlamayı unutma tabii ki. Bunları dakikayı yazarak da benim puanlarım yorumlarda sabitte olacak. Sen de hemen onun altına yazabilirsin istersen. Yani moddaki bu yapımı kullandıktan sonra bu eşyayı elde etmeniz gerekecek. Bazı eşyaları sıkıştırmanıza izin veriyor. Mesela ben şu anda yanına bir eşya daha yapıp altmış dört bloğu tek bir bloğa sıkıştırabileceğim. Bu çok güzel bir şey. Mantığını az sonra anlayacaksın izlemeye devam ediyorsan eğer ki. Mesela ben şu anda bu aracı yaptım. Ne yapmam gerekiyor? Yanına bir tane daha depolama birimi yapmam gerekiyor ki birleşebilsin. İşte bu sefer de bunu kullanıyorsunuz. Dört tarafa bir sopa ve yine orta tarafa da, yani diğer boşluğa da cilalı andezit ve yine ortaya da bir sandık. Şimdi bunların ikisini elde ettiğimizde, takas dediğimizde gördüğünüz gibi zaten bunların ikisini istediğini görüyorsunuz. Mesela bir tane demir aldım buraya uygun olacak bir şekilde. Takas dediğimde bu yaptığım depolardan bir tanesi azalıyor ve bana sıkıştırılmış demir ve şu anda bu bir gördüğünüz eşyanın içinde inanamayacaksınız ama altmış dört tane demir var. Bu diğer tüm eşyalar için de geçerli. Tekrar envanterinizi almak için de yapmanız gereken tek şey taş kesiciye bunu koymak olacak. Koyduktan sonra buradaki eşyayı, yanlış eşyayı koydum neyse, envanterinizdeki bu eşyayı koymanız gerekecek ve bunu koyduktan sonra size geri demiri verecek. Mantık tam olarak böyle çalışıyor ama eğer ki siz sıkıştırmak istediğiniz eşyayı burada bulamıyorsanız bunun için de az önce kullandığımız eşyanın üzerine gelip eğildikten sonra next page, yani sonraki sayfaya basmak olacaktır. Burada desteklenen bloklardan diğer sayfaya geçeceksiniz buna Bastığınızda sizde hangi eşya varsa yine aynı mantıkta depolama birimini yaptıktan sonra sıkıştırabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Eğildikten sonra next page, yani sonraki sayfa dedikten sonra da yine sayfamız değişiyor ve diğer var olan eşyalarımızı sıkıştırabilmemiz için burada birçok desteklenen eşyayı bulabiliyoruz aslında. Bunu ne kadar kullanışlı bulabilirsiniz bilmiyorum. Aslında shulker gibi çalışıyor ama bence daha kullanışlı bir eşya. Yine ayrı bir örnekte mesela desteklenen bir blok aldım. Pembe boya aldım ve bunu sıkıştırdım diyelim. Bu bloğu nereye koyarsam koyayım o shulker'daki gibi kırılmayacak. Yani ben hayatta kal modunda bile olsam bunu kırdığımda tekrar altmış dört tane boyamı geri verecek ama shulker'da böyle değil. Siz koyduğunuzda onun içine birçok farklı eşyayı, o blok kırıldığında tekrar geri verecektir size. Bu da envanterinizi bomboş bir şekilde rahatsız edecektir bence. Bu daha mantıklı bir mod. E bunda ne yapıyorsunuz? Yine sıkıştırdığınız tüm eşyaları geliyorsunuz Stone Cutter'a, yani taş kesiciye, paketlenmiş eşyanızı buraya koyuyorsunuz ve size geri veriyor açılmış şekilde. Mesela ben şu anda burada boya sıkıştırmıştım. Bana geri verdi. Bence kullanışlı bir mod ve yapımları da gayet basit gördüğünüz gibi sadece cilalı bir taş bulmanız ve işte sopa mopa bulmanız yeterli oluyor bunlar için yapmak için de. Bu modları nasıl bulduğunu benimle paylaşır mısın? Sizce nasıl modlardı? Yani sence nasıl modlardı? Bunları videoda yazıp yani etiketleyip de onun üzerinden puanlayabilirsin. Ve hepsi zaten bir yirmi sürümünde kullanılabilir. Şu anda en güncel Minecraft sürümünde kullanılabilir. Tabii ki beta sürümlerde büyük ihtimalle hatalı çalışabilecektir bu modlar. Bunu da unutmamanı istiyorum. Hepsi için de denemelerin açık olması gerekiyor zaten. O zaman sonraki modda ben yine buradayım ama sen de burada ol.